Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız Arda Bey.
Hazırız Arda Bey.
Güzel, o zaman kötü yorumlarımızla bombalamaya başlayalım. Evet, yaz Ertan. Hayatımda gördüğüm en saçma uygulama, sakın indirmeyin.
Yazıyorum efendim.
Güzel, şimdi sen yaz Hakan. Bu uygulama hiçbir işe yaramıyor, sakın indirmeyin.
Yazıyorum efendim.
Güzel, evet yazdıktan sonra sahte hesaplardan birer birer bombalamaya devam ediyoruz. Tamam mı, yazdınız mı?
Yazdık.
Güzel, devam et. Hayatımda gördüğüm en saçma uygulama hiçbir işe yaramıyor. Bu uygulamayla iş bulacak kerizler olduğuna inanamıyorum. Yaz. Hakan. Şirket olarak oturduk, bu programı aldık, indirdik. Hemen de sildik. Çünkü hiçbir işe yarayacağını sanmıyoruz. İnsanlar bana nasıl para veriyor akıl alır gibi değil.
Yazıyorum efendim.
Yaz, yaz Ertan.
Yazıyorum.
Bu uygulamayı hiç boşuna indirmeyin. Resmen umut tacirliği yapıyorlar. Yazıyor musun?
Yazıyorum efendim.
Güzel. Yaz Hakan. Bu programı indirenin ya parası çok ya aklı yok.
Yazıyorum efendim.
Güzel. Böyle devam ediyoruz. Harika.
Havuç biliyor musun? Sen küçükken büyüyünce Hüseyin'e benzeyeceksin, işsiz güçsüz kalacaksın diye çok korkuyordum ben.
Allah korusun Emine abla, niye işsiz kalayım ben ya?
Yo, Emine ablan doğru söylüyor. Hepimiz öyle düşünüyorduk. Tembel adamın tekiydi.
Ama ne oldu? Oğlum herkesi utandırdı. Aferin benim paşama, gurur duyuyorum seninle.
Sağ ol anneciğim.
Gerçi hala tembel. Yani işe gitmemek için oturduğu yerden çalışabileceği bir iş kurdu.
Hah, Ümit arıyor. Toplantı bitti herhalde, bilgi verecek. Yani tabii bir nevi patronu sayılırım ben de. Heh. Efendim Ümit'ciğim. <clears throat> Anlamadım. Ne? Nasıl, nasıl? Reklam vermekten vaz mı? Niye ya? Niye vazgeçtiler? Ne? Tamam. Tamam kapat, kapat hadi bakıyorum ben tamam. Tamam hadi.
Ne oldu oğlum?
Allah'ım neden ben ya? Neden ben?
Ne oldu? Gene mi eklendiniz?
Niye? Gene mi battın?
Ya Emre söylesene ne oldu?
Ya uygulamaya kötü kötü yorumlar gelmeye başlamış. Bu resmen bir saldırı diyor Ümit. Ya bir anda çok fazla insandan kötü yorum gelince de reklamcı bunu görmüş, reklam vermekten vazgeçmiş.
E oğlum silin, silemiyor musunuz kötü yorumları?
Anneciğim o kadar çokmuş ki silmekle uğraşamayız diyorlar. Aşkım biz gidelim bir an önce bir acil durum toplantısı yapalım ekiple. Hadi kalk.
Tamam hadi.
Hadi, hadi görüşürüz.
Haber verin.
Görüşürüz tamam arayacağım.
Sima'ya haber verin.
Tamam. Of. Emre tamam yavaş.
Nedir?
Vallahi yazmışlar da yazmışlar Haluk.
Rezalet bir uygulama, sakın indirmeyin. Paranıza yazık olur.
Emine içinden oku.
Ha yok, bu olacak iş değil yani. Bu resmen saldırı.
Ya belki de gerçekten beğenmediler.
Haluk'cum, beğenmezsen uygulamayı silersin. Ne bileyim, e, aradığımı bulamadım dersin. Ama hakaret başka bir şey yani bunlar. Saldırıyorlar.
Bu yorumları yapanı bulursam var ya ağzını yüzünü kıracağım.
Ha tabii Haluk Bey. Sanal alemde bulur kırarsınız.
Okumayacağım ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.